Merhaba değerli dostlarım. Rüya yorumlayan zatlardan birisi de Muhyiddin İbni Arabi'dir. Kısaca onun hayatını verip rüyalar üzerine bir değerlendirmeyi arz etmek istiyorum. Muhyiddin Arabi 1165 yılında İspanya'da doğmuş, 1240 yılında Şam'da vefat etmiştir. İslam mütefekkir ve mutasavvıfı olan İbn Arabi 8 yaşında İsbiliye'ye, Sevilla'ya gelerek mükemmel üstü bir tahsil yapmıştır. 29 yaşında Tunus'a gitmiş, Fas'ta yaşamış, Tunus'tan Mısır'a, Filistin'e ve Hicaz'a gitmiş ve hac etmiştir. 1204'te Konya'ya gelmiş ve Selçuklu Sultanı 1. Keyhüsrev tarafından büyük saygıyla karşılanmıştır. Müstakbel Sultan Keykavus'a hoca olmuştur. 1230'da Anadolu'yu bırakarak Şam'a yerleşmiştir. Orada 75 yaşında vefat etmiştir. Türbesinin bugünkü şeklini 1516'da Yavuz Sultan Selim yaptırmıştır. Maliki mezhebinden olan Muhyiddin Arabi, vahdeti vücut inancının mutlak kurucusu ve savunucusu olarak İslam ve Türk tasavvufuna derinden tesir etmiştir. Genç çağdaşı Mevlana üzerinde de büyük etkisi vardır. Kendisi Fususul Hikem isimli eserini rüyasında Efendimiz'den aldığı işaret üzerine yazmıştır. Rüya ile alakalı tabirnamesi vardır. Değerli dostlar, rüyalar gözün alemi şehadete kapanmasıyla nazarımıza arz edilen berzah ile alakalı tablolardan ibarettir. İstikbalimiz adına, geleceğimiz adına bize mesajlar sunan ve bize açıkça geleceğimizi anlatan rüyaların hepsi de birer berzahi tablodur. Rüyalarda bir kısım eşya ve hadiseler temessül eder ve nazarımıza arz edilir. Bu arz ediliş bazen semboller halinde, bazen de gayet açık ve net olur. Biz rüyaları ahiret aleminden, berzah aleminden ve kabir aleminden şehadet alemi sahiline gelen birer sızıntı halinde görürüz. Ancak rüyalar misal alemine bağlıdır. Ayan-ı sabite dediğimiz hakikatler bize daha yakın olan berzah ve misal alemine akseder. Biz de rüyalar vasıtasıyla o aleme akseden sembolleri müşahede ederiz. Ahiret yurdu adına vereceğimiz kararlara materyal olması açısından misal aleminin bilinmesi çok önemlidir. Zira misal alemi bizi ahiret alemine bağlayan bir bağdır. Gözlerimiz kapalıdır ama biz yine de bir şeyler görürüz. Kulağımız kapalıdır ama biz bir şeyler duyarız. Bazen üzerimizden seneler geçer, bazen asırlar öncesine misafir olur, bazen de rüyalar vasıtasıyla ta asırlar sonrasına seyahat ederiz. Sık sık girip ikliminde dolaştığımız rüyalarda yer yer korkar ve endişe duyarız. Zaman zaman içimiz inşirahla dolar, velhasıl hayata ait her şeyi rüyada yaşarız. Hatta şehadet aleminde görmemiz mümkün olmayan menzilleri, manzaraları hep rüyalarda müşahede ederiz. Rüyalarda bir kere daha anlarız ki bu alemle berzahla da diğer alemler arasında ince bir perde var. Öyle ki dikkatle ve düşünerek bakıldığında bir sonraki alem görülebilir. Rüyalar bize misal alemi hakkında fikir verdiği gibi aynı zamanda meleklerin, ruhanilerin, salih amel ve güzel davranışların temessülü hakkında da bir şeyler anlatmaktadır.